Ürettiğiniz içeriklerde kaliteli bir ses kaydı almak için bu tarz mikrofonlar kullanmanız gerektiğini düşünüyorsanız bir daha düşünün. Çünkü yakamda görmüş olduğunuz bozuk para büyüklüğündeki bu mikrofon son bir yıl içerisinde mikrofon endüstrisinin gidişatını değiştirdi. Peki şu anda bu videonun da ses kaydını aldığım Hollyland Lark M2 bunu nasıl başardı ve daha önemlisi kullanıcılara neler sunuyor? Ürünün detaylarına geçmeden önce hemen şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz artık internette gördüğünüz içerisinde marka bulunan her içerik reklam olarak geçiyor. Ancak bu işbirlikli bir içerik değil. Videonun açıklama kısmına bir link ekleyeceğim. Oradan satın alırsınız, ufak bir komisyon kazancı var. Ama onun haricinde video içerisindeki fikirler tamamen benim bir yıllık kullanımıma ve deneyimlerime ait. Hollyland Lark M2 oldukça sade bir kutuyla geliyor. Ancak sade kelimesi sizi yanıltmasın. Kutu içerisinde ihtiyaç duyacağınız her şey var. Ufak bir taşıma kesesi, mikrofonlar için rüzgar kesici gibi çeşitli aksesuarlar, kamera bağlantısı için TRS kablosu, ayrıca cep telefonlarıyla kullanmak için özgülenmiş alıcılar ve iki vericinin yer aldığı şarj kutusu kutu içeriğine dahil. Fiyat bandını göz önünde bulundurduğunuzda zengin bir kutu içeriği olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca ürün kalite anlamında da güzel bir iş sunmayı başarıyor. Siyah rengi görünmez olma konusunda daha başarılı olsa da beyaz rengi sedefli bir yapıda ve lüks araçların beyaz renklerini andırıyor. Mikrofon setinin vericileri oldukça ufak, neredeyse bir bozuk para boyutunda. Bu ufak boyutları ve dairesel yapıları nedeniyle pek çok yaka mikrofonundan alıştığımızın aksine Hollyland Lark M2'nin vericilerinin gövdesinde yakaya tutturmak için kıskaç yok. Kıskaç kullanmak isterseniz kutu içeriğinde manyetik kıskaçlar var. Onları mikrofon gövdesinin arkasına tutturabilirsiniz. Ya da bunun yerine mikrofonun kutu içeriğinden çıkan oldukça güçlü bu mıknatısları kullanmanız gerekiyor. Ancak şunu da unutmayın, tüm bu parçalar, özellikle de mıknatıslar çok küçük ve elleriniz biraz büyükse benim gibi mikrofonu kullanmaya çalışırken bunlara dikkat etmeniz lazım. Yoksa elinizden düşürüp kaybedebilirsiniz. Vericiler çok hafif olduğu için kıyafet yakalarında çekme ya da sünme gibi durumlara da sebep olmuyor. Ayrıca boyutları sayesinde saklamak da çok kolay. Yaka içlerine, gömleklerin yaka içlerine, ceketlerin yaka içlerine gayet rahat bir şekilde saklayabiliyorsunuz. Bu arada boyutlarının ufak olması sizi yanıltmasın. 5-6 saat süren çekimler gerçekleştirdiğimizde bile vericilerin şarjını bitirmeyi başaramadık. En güzel tarafı ise ürünleri kutuya yerleştirince tekrardan şarj olmaya başlamaları. Böylece kutudan her çıkarttığınızda mikrofonlar kullanıma hazır oluyor. Ve unutmadan şunu da söyleyeyim, kutunun şarjı gayet uzun gidiyor. Hatta ne zaman şarj ettiğinizi bile unutabilirsiniz çok yoğun kullanmıyorsanız. Neyse ki kutunun üzerinde şarj durumunu gösteren ledler var. Oradan kutunun da şarj durumunu takip edebiliyorsunuz. Hollyland Lark M2 fiyat performans açısından çok güçlü. Tabii ki bunu sağlayabilmek için mecburen vazgeçilmesi gereken şeyler de oluyor.
Ve bunların başında da dahili kaydın olmaması geliyor. Ancak burada Hollyland markasını tam olarak tanımayanlar için bir parantez açmak lazım. Hollyland aslında kablosuz görüntü aktarım cihazları üretiyor. Yani bir çekim seti içerisinde 4K videoyu kablosuz olarak yönetmen ekranına ya da kayıtçıya aktaran cihazlar üretiyor. Burada taşınan kablosuz veri sesten çok çok daha fazla. Markanın bu tecrübesi mikrofona da yansımış. Kablosuz veri aktarımını etkileyecek sinyal kirliliği olan alanlarda çekim yapmamıza rağmen parazitlenme, kesilme ve kopma hiç olmadı. 150-200 metrelere varan mesafelerde bile hiç sorun yaşamadık. Markanın kendi iddiası ise 300 metreye kadar bu mikrofon setini sorunsuzca kullanabileceğiniz yönünde. Mikrofonların boyutlarından beklemeyeceğiniz bir diğer şey de aslında ses kalitesi. Genelde bizim algımız ekipmanda boyutla kalitenin doğru orantılı olduğu yönünde. Hollyland Lark M2 ufak boyutlu vericilerine rağmen başarılı bir ses kalitesi ortaya koyuyor. Bu da mikrofonu profesyonel işlerinizde kullanmak isterseniz bunu rahat bir şekilde yapabilmenize imkan tanıyor. Vericilerin boyutu ufak olduğu için üzerlerinde harici mikrofon girişi yok. Eğer harici bir mikrofonla kullanmak istiyorsanız, örneğin bir yaka mikrofonu takmak istiyorsanız ya da bir shotgun mikrofon kullanmak istiyorsanız bunu yapamıyorsunuz. Aslında bu ses başarımı ve kutu içerisinden çıkan rüzgar kesiciler sayesinde pek ihtiyaç duyulacak bir durum olmasa da bazı kullanıcılar bilmek isteyebilir diye sizlerle paylaşıyorum. Burada hemen mobil alıcıların ya da vericilerin üzerindeki düğme ile gürültü engelleme modunu aktif edebileceğinizi söyleyeyim ve şunu da ekleyeyim. Her gürültü engelleme filtresi gibi bu dahili filtre de sesi biraz robotikleştiriyor. Dolayısıyla biz pek kullanmamayı ve bir düzenleme yapacaksak bunu masada yapmayı tercih ediyoruz. Ancak ihtiyacınız olan bir durum varsa mikrofonun içerisinde böyle bir özelliğin bulunduğunu bilmek kullanıcıları rahatlatacaktır. Gürültü engelleme modunun açık olduğunu ise verici ve alıcı üzerindeki ışıkların yeşil renge dönmesinden anlayabilirsiniz. Üzerindeki tekerlek ile alıcının kameraya aktardığı ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. Hollyland bunu orta seviyede bırakmanızı öneriyor. Ayrıca kamera alıcısının yan tarafındaki mod düğmesi ile mikrofonları stereo ya da mono olarak ayarlayabiliyorsunuz. Böylece her iki mikrofondan gelen sesi tek kanalda birleşmiş ya da iki kanala ayrı ayrı kaydedilmiş şekilde alabilirsiniz. Mikrofonla birlikte kullanabileceğiniz rüzgar kesicilerin gelmesi güzel ancak kullanım tarzı bu tarz yaka mikrofonlarından alıştığımızdan biraz farklı. Mikrofon vericisi çok ufak olduğu için rüzgar kesici lastikli bir eldiven gibi vericinin üzerine geçiriliyor. Özellikle benim gibi büyük elleriniz varsa da biraz uğraştırıyor. Siyah renginde çok hoş bir görüntü sunuyor ancak beyaz renkte biraz fazla dikkat çekici olabilir. Burada biraz duruma bağlı. Her halükarda rüzgar kesiciler başarılı bir performans sunuyor. Ancak mikrofon rüzgar kesicinin içerisinde olduğu için dışarıdan mikrofonun yönünü anlamak biraz zor. Özellikle çok yönlü olsa bile mikrofon kısmını da yukarı yani konuşmacıya doğru yönlendirmek istediğimiz için takmadan önce iyice dikkat etmeniz gerekiyor. Tabi video boyunca hep kamera alıcısından bahsettim ama bendeki set aslında combo, yani telefon için alıcılar da setin içerisinde var. Bunlar temelde daha basit yapıdalar. Ayrıca üzerlerinde bir şarj yuvası da var. Çekim yaptığınız telefonu şarj etmek isterseniz Mikrofon takılıyken yapabiliyorsunuz. Bu alıcıların da performansı kamera alıcısı gibi oldukça stabil. En güzel yanı ise alıcıyı telefona takar takmaz vericileri otomatik şekilde tanıması. Böylece eşleştirmekle uğraşmıyorsunuz. Alıcı üzerinden yapılamayan ses yüksekliği ya da gürültü engelleme modu gibi kontroller için de Lark Sound uygulamasını kullanabiliyorsunuz. Telefon alıcısıyla kullanırken verici üzerindeki düğmeye iki kez basarak kaydı başlatmak gibi pratik bir özellik de kullanıcılara sunulmuş. Tüm bu videoyu zaten Hollyland Lark M2 ile kayıt altına alıyorum ama bir de dış mekandaki sesine birlikte bakalım. Evet, şu anda Kabataş'tayım ve yakamda Hollyland Lark M2'yi görebilirsiniz. Şu an herhangi bir gürültü engelleme açık değil. Ses alma modu da orta seviyede kullanıyorum. Bir kısık seviyede kullanacağım. Bir üzerindeki rüzgar kesiciyi çıkartacağım. Çok rüzgarlı bir hava yok ama hepsini bir bir test edelim. Evet, şu anda gürültü engelleme modunu güçlü bir şekilde uyguluyorum. Arka plan gürültülerini bastırdığını duyabilirsiniz. Mikrofonla olan mesafem de normal bir mesafe. Bu şekilde sesim sizlere böyle ulaşıyor. Eğer ses hassasiyetini azaltır ve sesi masada yani post prodüksiyonda yükseltirseniz de bu şekilde bir ses performansı elde ediyorsunuz. Mikrofonun üzerindeki rüzgar kesiciyi şu anda çıkarttım. Herhangi bir gürültü engelleme modu yok. Normal ayarlarda orta seviyedeki hassasiyette bu şekilde bir ses elde ediyorsunuz. Dediğim gibi bugün çok rüzgarlı bir hava yok. O yüzden pek rüzgar sesi gelmiyordur diye tahmin ediyorum. Ve son olarak üzerinde rüzgar kesici yok. Gürültü engelleme modu güçlü şekilde açık olduğunda da sesimi bu şekilde duyuyorsunuz. Tabii ki tüm bu seslerin ses yüksekliği videonun ses seviyesiyle eşitlendi. Videoyu kapatmadan önce kullanmadığım için bahsetmediğim ama hoş bulduğum birkaç özellikten de bahsetmem gerekiyor. Öncelikle Hollyland mikrofonu güzelce özelleştirebilmeniz ya da daha az dikkat çekici hale getirebilmeniz için kutu içeriğine bazı çıkartmalar eklemiş. Biz siyah renk ile bu çıkartmaları kullanma ihtiyacı duymadık ama beyaz rengin üzerinde siyah biraz fazla belirgin olduğu için belki kullanmak isteyebilirsiniz. Ayrıca biz hiç kullanmadık ama özellikle farklı durumlarda video çekiyorsanız, mesela bir surf videosu çekiyorsanız ve videoyu çektiğiniz kişinin üzerinde mikrofonu tutturabileceğiniz herhangi bir kıyafet yoksa kullanmak isteyebileceğiniz kolyeler var. Bu kolyeler de yine mıknatıs özellikli, boynunuza asıyorsunuz ve mikrofonu ona tutturarak rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hollyland Lark M2 ufak boyutu, başarılı ses performansı ve göz ardı edilemeyecek fiyatıyla kablosuz yaka mikrofonu arayanlar için mutlaka göz önünde bulundurulması gereken bir alternatif olarak dikkat çekiyor. Özellikle dikkat çekmeyen yapısı sayesinde videodaki yaka mikrofonu yakadaki bir kibrit kutusu gibi durmuyor. Tabii ki bazı eksi özellikleri var ama o eksi özellikleri tamamladığınız zaman mikrofonun fiyatı bir anda 2 hatta 3 katına kadar çıkabiliyor. Eğer içerik üretmeye yeni başlayacak ya da henüz başlamamış biri olarak mikrofon yatırımı yapmayı düşünüyorsanız Hollyland Lark M2 uzun yıllar beklediğiniz performansı size sunabilecektir. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Özellikle bir izleyici olarak yaka mikrofonu izlediğiniz videoda dikkatinizi dağıtıyor mu? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.